Şu an kadınlığın kutsal merkezine doğru nazik bir iniş yapıyoruz. Rahmin, yaratımın, sezginin ve derin hafızanın evidir. Bu çalışmada burada birikmiş, bilinçli ya da bilinçsiz tüm izleri sevgiyle arındıracak, alanını kendi saf ışığınla yenileyeceksin. Rahim bölgesi deneyimlerin enerjisel izlerini tutabilir. Bazen bu izler hafif bir perde gibi kalır. Bazen farkında olmadan ağırlık yapar. Şimdi bu perdeyi nazikçe kaldıracağız, fark edeceğiz, affedeceğiz, özgürleştireceğiz ve alanı yeniden sana ait ışıkla dolduracağız. Tercihim uzanman ama sen dilersen rahat bir pozisyonda oturabilirsin. Sırt üstü rahatça yerleş. Dizlerinin altına bir destek koyabilirsin. Bel kavisini yumuşat. Omuzlarını ağırlaştır. Çeneyi serbest bırak. Dilini damağına yaklaştır. Nefes yolunu aç. Ve nazikçe gözlerini kapat. Sağ elini nazikçe alt karnına, rahim bölgesine yerleştir. Sol elin kalbinde olabilir. Avuçlarının sıcaklığını hisset. Avuç içlerinle rahim arasında kurulan o nazik köprüyü fark et. Pelvik tabanın yumuşadığını hisset. Kuyruk sokumundan pubise doğru bir genişleme hisset. Nefesle birlikte bu alana yumuşacık bir iniş yap. Şimdi 3 nefesle bedene ve merkeze daha da yerleşelim. Birinci nefesini alırken alt karnını yumuşat. Biraz içinde tut ve verirken gevşe. İkinci nefesini alırken rahmine doğru in. Nefesini verirken çözüldüğünü hisset. Üçüncü nefeste ışığı içine davet et. Nefesini verirken bırak fazlalıklar akıp gitsin. Avuç içlerin rahim üzerinde. Nefesin yumuşak. Şimdi mantra çalışmasına geçiyoruz. Benimle birlikte tekrar et. Her cümleden sonra 2 sakin nefes bırak. Dilersen bu dizeleri birkaç tur döndürebilirsin. Geçmiş deneyimlerimi affediyorum.
Geçmiş deneyimlerimi affediyorum. Bana ait olmayan enerjileri özgürleştiriyorum. Bilinçli ya da bilinçsiz izleri sevgiyle bırakıyorum. Sınırlarım yumuşak ve nettir. Enerjim bana aittir. Kalbim ve rahmim şefkatle açılıyor. Geçmişi saygıyla uğurluyorum. Şimdi ve bundan sonra bilinçle seçiyorum. Bedenim benim yuvam. Ben güvendeyim. Şimdi bu alanın temizlendi. Kendi saf enerjini davet et. Rengini sen seç. Pembe, altın, inci beyazı, sen hangisini istersen. Işık rahminden pelvisine, kalbine, boğazına ve taç noktasına doğru yükseliyor. Her nefeste alan doluyor, parlıyor, canlılaşıyor. Benimle birlikte tekrar et. Bu alan benim. Enerjim benim. Işığım benim. Kadınlığımı onurlandırıyorum. Şimdi yenilendim. Son kez derin bir nefes al ve içindeki ışığı büyüt. Nefesini verirken bu ışığı tüm evrene yay. Alt karnında sıcak, nazik bir çember hayal et. Altın bir halka gibi, yumuşak ama kararlı. Nefesinle birlikte bu halka parlıyor ve bu çalışmayı mühürlüyor. Elini kalbine getir. Kalbinle rahmin arasında görünmez bir ışık hattı kur.
Birazdan gözlerini açacaksın. Bugün daha fazla su isteyebilirsin. Nazik hareketler iyi gelir. Kalan tüm gün boyunca bedenine şefkatle yaklaş. Alanın yeni ayarına saygı göster. Hazırsan minik hareketlerle bedenine geri dön. Parmaklarını oynat, başını sağa sola yumuşat, göz kapaklarını yavaşça arala ve benimle birlikte net ve güçlü bir şekilde tekrar et. Bedenim bana ait. Enerjim bana ait. Işığım bana ait. Ben kendi kaynağımla tamamım. Ve hatırla, sen kendi ışığının kaynağı, kendi kutsal alanının koruyucusun. Seni seviyorum güzel kadın.